Tamam. Tamam, haber verin bana. İyi akşamlar.
Tatsız bir durum mu var?
Yok, kendi aramızda bir mesele. Geçsene.
Başın çok mu kalabalık?
Biraz yoğun bu aralar. Geçen gece arayamadım, o yüzden kusura bakma.
Önemli değil.
Sen iyi misin?
Bilmem. Ela'yla tartıştık biraz. O yüzden böyleyim.
Irmak, sana önemli bir şey sormam gerekiyor.
Nedir?
Ela'nın çektiği kaset var ya Kars'a gönderdiğimiz. Ondan bir şey çıkarsa yani... Yani arkadaşını öldüren adamların babanın adamları olduğu belirlenirse... Sonrasını hiç düşündün mü? Ya henüz bir şey belli değil ama eğer bu kesinleşirse babanın bu olayla ilgisi soruşturulacaktır. Sen buna hazırlıklı mısın?
Bunun seninle olan ilişkimizi nasıl etkileyeceğini mi soruyorsun?
Onun için söylemiyorum. Ben seni düşünerek soruyorum.
Ferit, bunları ben de düşünüyorum. Ama galiba bundan sonra olacak her şeye hazırım.
Emin misin Irmak? Irmak bak, ben daha önce de böyle şeyler gördüm. Acaba diyorum bütün bu olaylar olurken Kars'a annenin yanına gitsen daha mı iyi olur?
Sen benim gitmemi istiyorsun değil mi? Yakınında olmamı istemiyorsun.
Hayır Irmak, söylediklerimi yanlış anlıyorsun. Ben senin hayatını bilmiyorum. Daha önce neler yaşadın, nelere hazırlıklısın bunları bilemem. Ama bak geçen gün baban sana bağırdı diye ülkeyi terk etmeye kalktın. Ya ben açıkçası babanla ilgili büyük bir hayal kırıklığı yaşayıp dağılıp gitmenden korkuyorum.